Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, yine değnek elinde Humeysa öğretmenin. Eğer bu değneği gördüğünüzde aklınıza hemen gayret etmek, soruları çözmek için emek vermek gibi kelimeler geliyorsa o zaman bence doğru adrestesiniz demektir. Birazdan birazcık daha emek vermek için şu sorularımızı birlikte çözmeye başlayabiliriz demektir. Tatlış değneğim, sen şimdi şurada bizi izle. Biz de sorularımızı çözelim. Biz biliyorsunuz ki sevgili öğrencilerim, ne yapmıştık en son? Kesirleri anlama yolunda birazcık yol kat etmiştik. Biraz çabalamıştık. Kesirler konusunu şöyle birazcık kenara koyarsak artık hangi konuya geçeceğiz? Zamanı ölçme konusuna geçeceğiz. Zamanı ölçme konusunda anahtar olduğunu düşündüğüm birkaç bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Sorular çözmeye gayret edeceğiz yine. O zaman zamanı ölçme konusunun kapılarını birlikte aralayabiliriz. Zamanı ölçme konusunda dakikayı saate çevirme, saati dakikaya çevirme, işte günleri haftalara, haftaları günlere vesaire gibi böyle ana başlıklarımız var. Onlarla ilgili tabletime birkaç tane soru yazdım. Birlikte çözmeye başlayalım. Şöyle diyor soru çocuklar. on altı saat nokta nokta dakikadır. Saati dakikaya çevirmek. Her soru kalıbında bizim bir tane bilgiye ihtiyacımız var. Acaba saatle dakika arasında nasıl bir ilişki var? Bunu bilmeye ihtiyacımız var. Hemen kırmızımı elime alıyorum ve diyorum ki acaba bir saat kaç dakikaydı? Duyamadım. Hep birlikte bir saat, evet altmış dakikaydı sevgili öğrenciler. O zaman bilgiyi kenara yazmamda ve onun ışığında yol almamda bir sakınca görmüyorum. Şöyle yazıyorum. bir saat altmış dakika. Peki ama öğretmenim saati dakikaya çevirirken bu bilgiyi biliyorum ama hangi işlemi yapmam gerekiyor? Şöyle buralarda kilit meselemiz bir saat daha çok dakika değil mi? Az olan bir, altmış olan çok. Çoğaltmamız gerekiyor. Yani şunu diyebilir miyiz? on altı tane altmışı bulmamız gerekiyor. Biz çarpma işleminde şöyle demiyor muyduk? Tane hesabıyla yaptığımız her şey çarpma işlemini işaret eder. O zaman şöyle diyelim mi? Bir saat yerine on altı tane saat kaç dakika eder?
Soruyu birazcık çevirdik. Kulağımıza daha hoş hale getirdik. O zaman şöyle yazacağım. on altı tane saat yerine artık dakika cinsinden benden bir şeyler istiyorsa şunu yazıyorum. on altı tane altmış dakika kaç dakika eder? Yaşasın. Ben sanki çözüme yaklaşıyorum sevgili öğrenciler. Bence siz de. Evet sevgili öğrenciler, artık çarpma işleminde biliyoruz ki tane yerine çarpı işareti kullanıyoruz. O zaman ne yaptım? on altı tane altmış dakika dedim. Artık sözcükleri de sorumun içinden çektim ve sadece işlemle belirttim. on altı çarpı altmış eşittir. Kenarda çarpalım ama çarpma işleminde minik bir hatırlatmamız olsun. Çarpma işlemi yaparken ne yapıyorduk? Eğer sıfırlar varsa onları atmıyorduk ama kenarda bekletiyorduk. Bekle bakalım burada. Sonucu bulana kadar burada bekle. Sonuçta arkana ekleyeceğim. Hadi beraber yapalım. on altı ile altıyı çarpalım. Şu sıfırımız beklesin. altı kere altı otuz altının altısı elde var üç. altı kere bir altı. üç de elde doksan altı. Hadi bekleyen sıfırımız da tık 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 şuraya yerine gitsin. Geldi. dokuz yüz altmış dakika. Yaşasın mı? Bence yaşasın. Şöyle de bir kalbimizi çizelim. Boşluklu yerimize de yazalım. dokuz yüz altmış dakikaymış. Gelecek sorularda daha iyi oturacak. Şimdilik sakin olalım. Bu soruyu benimle birlikte videoyu durdurarak siz de çözdüyseniz bence geçelim. Şimdi diyor ki on bir saat elli beş dakika kaç dakikadır? Bizim meselemiz burada çarp, böl, topla vesaire gibi karmaşık şeyler değil. Bizim meselemiz şu: aynı cinsten yazmak. on bir saat elli beş dakika kaç dakika? Zaten benim şuradaki elli beş dakikayla hiçbir işim şu an için yok. Çünkü benden istediği birimle verdiği birim aynı şey. O zaman elli beş dakika da biraz beklesin mi? Beklesin. on bir saat kaç dakika? on bir saat kaç dakika? Deminki sorudan aslında birazcık kendimize ipucu alabiliriz ve yukarıdaki sorumuz kadar uzun uzun yazmayabiliriz. Şunu diyebiliriz. on bir tane altmış dakika. Neyin yerine yazdık bunu sevgili öğrenciler? on bir saatin yerine ne yazdık? on bir tane altmış dakika. Artık saatten koptuk mu? Evet. Saat cinsiyle bir işimiz kaldı mı? Hayır. Aldık saati hemen hop daha soruyu çözmeden dakikaya çevirdik. Zaten yanında da elli beş dakika demişti. Şurada görüyorsunuz.
O zaman ne yapayım? Önce on bir tane altmış dakikayı bulayım. Buyurun bulalım. Ee, buradaki sıfırımız beklesin. on bir ile altıyı çarpalım. altı kere bir altı, altı kere bir altı. Bekleyen sıfırımız arkasına düştü. altı yüz altmış dakika. Dakikanın kısaltılmışının D K olduğunu biliyoruz. Devam edelim. altı yüz altmış dakikaya daha ne yapmam gerekiyor? elli beş dakika bekleyen bir elli beş dakikam var ya. Onu hemen ekleyelim. Eklemek demek zaten toplamak demek. O zaman altı yüz altmışa da biz elli beşi ekleyince kaç dakika olduğunu bulmuş oluyoruz. Hadi buyurun ekleyelim. Elde var bir. yedi yüz on beş dakika. Hop, buraya da yazdık mı yedi yüz on beş dakika diye? Bulduk mu? Hızlıca buluverdik. Buraya da güzel bir yıldız koyalım mı? Koyduk. Evet. Şimdi geçelim bakalım bizi ne bekliyor. Hadi sayfamızı çevirelim. Sorumuz şöyle. iki yüz yirmi sekiz dakika nokta nokta saat nokta nokta dakika. Şimdi burada hangi işlem yapacağız? Ne yapacağız? Biraz sırayla gidelim. Nasıl sırayla? Şöyle. bir saatin altmış dakika olduğunu tekrar not olarak yazmama gerek yok. Neye gerek var? Şuna gerek var. Kulağıma ne fısıldanıyor? Dakikadan saate gitmem gerekiyor. altmış dakika bir saat. altmış dakika bir saat. iki yüz yirmi sekiz dakika kaç saat? Yani şu bölme problemlerinden aşina olduğum bir şeyler fısıldanıyor kulağıma. Ne fısıldanıyor? Acaba iki yüz yirmi sekiz dakikanın içinde kaç tane altmış dakika var? Hadi bulalım. iki yüz yirmi sekiz dakikanın içinde kaç tane altmış dakika var? Aslında altmış dakika vardan kastımız ne? Kaç tane bir saat var? Ama biz biliyoruz ki işlem yaparken elmalar elmalarla, armutlar armutlarla işlem yapabiliyor. Onu onunla toplayabiliyoruz. Elmalarla armutları toplayamadığımız gibi saatlerle dakikaları da işlem yapamıyoruz. O zaman şöyle diyorum. iki yüz yirmi sekiz dakikanın içinde bölme işlemi yapabilmek için kaç tane altmış dakika var? Hadi bölelim. İçinde var sorusu bana bölmeyi çağrıştırıyor. O zaman ben dakikadan saate geçerken bölme işlemi yapıyorum. Nasıl mı? Şöyle. iki yüz yirmi sekiz bölü altmış. Acaba iki yüz yirmi sekizin içinde altmış kaç kere var? Burada altışar sayma, ritmik saymanın ya da çarpım tablosunda altıları halletmiş olmanın inanılmaz etkisini görüyoruz. üç kere olduğunu buluyorum. üç kere sıfır sıfır, üç kere altı on sekiz çıkarttım. sekiz aşağı indirdim. ikiden sekiz tabii ki de çıkmadı. Bu on iki oldu. Bu da bir oldu. on ikiden sekiz çıkarttım dört. birden bir çıktı sıfır. Şimdi ne oldu? kırk sekiz kaldı. Biz buna bölme işleminde ne diyorduk? Kalan diyorduk ama Zamanı dönüştürme işlemlerinde şöyle bir şey diyoruz. Bölmeyi yaptık mı? Yaptık. Aslında sorumuz neydi? iki yüz yirmi sekiz içinde kaç tane altmış var? Kaç tane altmış var? Bunun cevabı üç tane altmış var. Yani üç tane bir saat var, değil mi? Bunları toparlayınca şöyle sonuçlar çıkıyor. Adım adım gidince her şey de çok netleşmiş oluyor, değil mi? Böyle bulanık bulanık olan şeyler hemen netleşmeye başlıyor. üç tane bir saat varsa içinde yazıyorum. üç tane saat var yazıyorum. Peki bölme işlemindeki kalan bana ne ifade ediyor zaman ölçme ile alakalı durumlarda? Buradaki kalan hani nasıl ki iki yüz yirmi sekiz dakikaydı? yüz sekseni çıkarttık. Kalan da dakika olarak kaldı. Yani bu saate dönüşmeyen artık sayılar bizim dakikamızı gösteriyor. kırk sekiz dakikayı da yerine yazdık mı? Yazdık. O zaman kendimize yıldız atma vaktidir sevgili tatlışlarım, canlarım. Attım. Geçtim. on iki dakika on beş saniye. Geldik saniyelere. O zaman yeni bir bilgi paylaşma vaktidir aynı zamanda. Yeni bir bilgi paylaşalım. Saniye. Bir yerlerden kesin elbette duymuşuzdur. Yüzme yaparken yüzme yarışlarında böyle bir tık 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 kronometre tutulur. Oradaki saniye bir güzel, iki güzel, üç güzel, altmış güzel dediğimiz noktada altmış saniye oluyor sevgili öğrenciler. O zaman şöyle diyelim. Bir dakikada kaç saniye olduğunu hemen bir aklımıza soralım. Ben de bir şeyler canlandı. Sizde? Bence sizde de. Bir dakika altmış saniye. Hemen o bilgimizi burada yazalım. bir dakika altmış saniye. Sevgili öğrenciler, bir dakika altmış saniye ise işlemler takır takır çözülür. on iki dakika on beş saniye kaç saniyedir demiş. Hadi ne yapalım? Kulağımıza fısıldanan şeyleri çevirelim. on iki dakikanın kaç saniye olduğunu, burada bizden istenen birim saniye ise hadi ona çevirelim. bir dakika altmış saniye. Az, çok. O zaman ne yapalım? Çoğaltalım. Nasıl çoğaltalım? Toplama mı yapalım? Hayır. Şunu soralım kendimize. on iki dakika kaç tane altmış var? on iki tane altmış. Hadi yazalım. on iki tane altmış. Buradaki dakika yerine artık altmış saniye yazabilirim, değil mi? O zaman on iki tane altmış saniye için ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. on iki çarpı altmış saniye. Saniye kelimesini de artık görmüyorum ve işlemime bakıyorum. on iki çarpı altmış o da eşittir. on iki ile altıyı çarptım.
yetmiş iki. Arkasına sıfırımı koydum. yedi yüz yirmi saniye. Yaşasın. yedi yüz yirmi saniyeyi buldum. Yani artık dakika diye bir birimim ortada kalmadı. O zaman dakikaları gönderdiysek saniyeleri kendi içinde elmalar elmalarla, armutlar armutlarla, saniyeler saniyelerle toplanabilir mi? Evet, toplanabilir. Neden topluyorum? Çünkü yedi yüz yirmi saniyeyi buldum. on beş saniyeyi de sorun vermişti. Bunları birbirine ekleyelim ki toplam ne kadar saniye olduğunu bulalım. Buyurun. yedi yüz yirmi ve on beş topladım. beş, üç, yedi. yedi yüz otuz beş saniye. Yaşasın mı? Çok yaşasın. Çok güzel bir soruydu. Bir şeyler öğrendik. Yerine de yazalım. yedi yüz otuz beş saniye. on yıl dört ay nokta nokta ay. Gördüğünüz gibi yeni bir bilgiye ihtiyacımız olan yeni bir soru. Hadi buyurun. bir yıl eşittir on iki ay. O zaman sevgili öğrenciler on yıl dediği zaman zaten dört ayı cepte olduğunu bence söylememe gerek yok. Ay ay aynı cinste ise bunu kenarda cepte tutuyorum. on yıla geçtim. bir yıl on iki ay. bir yıl on iki ay. O zaman bunu çoğaltmam gerekiyor. on yılı çoğaltmam gerekiyor. Nasıl? on tane on iki. Yani çarparak. Buyurun yapalım. on tane on iki ay. Değil mi? Bir yıl yerine ne yazdım? on iki ay yazdım. O zaman on tane on iki ayı aslında çarpma işleminde on iki ile biri çarparak, şuradaki sıfırı görmeyerek on iki arkasına bir sıfır atarak yüz yirmi ay olduğunu buldum. Siz de buldunuz bence. Devam ettim. yüz yirmi ay ne ekleyeceğim? dört ay. Yani toplama işlemi yapmayacağım kadar aklımdan yapabileceğim bir soru. Ama bence hadi yazalım. Aynı zeminde, aynı düzlemde görmüş olalım. yüz yirmi dört ay. Değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman yıldızımı koyuyorum. Hatta bir tane daha koyuyorum. Ve hatta bunu da yukarıya yüz yirmi dört ay olarak yazıyorum. Sorumu geçiyorum. Şimdi sevgili öğrenciler, yeni sorumuz şu. Aydan yıla geçişler. Demin yapmıştık. Şimdi başkasını yapıyorum. elli sekiz ay nokta nokta yıl nokta nokta ay. Hep beraber bakalım. Şöyle diyeceğiz. Yıl ve ay arasındaki ilişki bir yıl on iki ay. O zaman ay ne diyorum? on iki ay bir yıldır. O zaman bunu küçültmem lazım. Çıkartarak mı? Hayır. Ne yaparak? Hemen sorumu dinliyorum. elli sekiz ay içinde acaba kaç tane on iki ayım var? Değil mi? Yani bir yıl yerine eğer ben on iki ay yazarsam ne yapacağımı da bilirim. elli sekiz ay içinde kaç tane on iki ay vardır?
Sorumu sorduğuma göre hangi işlemi yapıyordum? Bölme işlemi yapıyordum. elli sekiz ayın içinde kaç tane on iki var? Ne yapalım? on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz diye gidebiliyoruz. altmış. Şimdi altmışa çıkamayacağımız için bölme işleminde kaç tane olduğunu biliyoruz? dört tane olduğunu biliyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. Çıkarttım ve on kaldı. Bölme işlemi yaptım ama zamanı ölçme konusundayım. O zaman kalanın bir anlamı var benim için. Bölümün bir anlamı var değil mi? Bölümümüz ne? dört. Yani elli sekiz içinde kaç tane on iki varmış? dört tane. O zaman yıllarımı toparlamış oldum mu? Oldum. O zaman kaç tane yıl var? dört yıl. Kalanımız tabii ki de elli sekiz ay olduğu için kalanımız da ay olarak kalıyor. Yıla dönüşemeyen aylarım. O zaman yazdım. dört yıl ve on ay. Süper. Evet sevgili öğrenciler, lütfen siz de benimle birlikte videoyu durdura durdura kaleminizi kağıdınızı yanınıza alarak tane tane, daha ben çözmeden belki de soruları çözüp sonrasında kitaplarınızdan, okul kitabınızdan, yardımcı kaynaklardan bu konuyla alakalı soruları çöze çöze lütfen pratik yapın ve bu konuyu artık bir çocuk oyuncağı haline getirinceye kadar çalışın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.